İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugün sizlerle formül serimizin 29. videosunu çekeceğiz. Bu videomuzda rastgele arada formülünden bahsedeceğim. Nedir bu rastgele arada formülü? İki tane sayı aralığı olacak. Bu sayı aralığında rastgele bana sayı üretecek olan bir formül. Örnek olarak birden başlayıp 100'e kadar olan sayılardan rastgele her seferinde bana sayı üretmesini isteyeceğim bir formül bu. Nasıl yazılıyor? Eşittir yazılıyor. Rastgele arada denildikten sonra parantez açılıyor. Zaten ipuçlarımız yine geliyor. Alt ve üst limitten bahsediyor. Burada alt limit D3'te yer alan sayıyı yazıyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Üstü de E3'te yer alan sayıyı yazdıktan sonra parantezimi kapatıyorum. Ve gördüğünüz gibi ne yaptı? 20 sayısını üretti. Daha sonrasında bir tane hücreye tıkladıktan sonra iki defa tıklayıp içine girdikten sonra tekrardan Enter'a bastığım zaman burada farklı bir sayı ürettiğini görüyorsunuz. Ya da buraya herhangi bir veri girdikten sonra yine farklı bir sayı üretmiş oluyor. Yani Excel sayfasında her hareketlenmede, her farklı bir veri girişinde ya da veri girişi olmasa bile bir hücreye girdikten sonra tekrardan Enter'a bastığımızda her seferinde burada bir farklı sayı üretildiğini görüyoruz. Peki ne işimize yarayacak bu formülümüz? Ondan bahsedeyim. Bir örnekle açıklamaya çalışayım. Şimdi elimizde eş anlamlı kelimelerin yer aldığı bir liste var. Bu listeden her seferinde eş anlamlı kelimeleri getirmesini sağlayacağım. Nasıl sağlayacağım onu anlatayım size. İlk önce verilerimizden bahsedeyim. Birinci kelime ve ikinci kelimemiz olacak. Öncelikle şuraya kaç tane kelime olduğunu buldurmaya çalışacağım. Bunu daha önceki formüllerimizi hatırlarsanız bağıl değer dolu sayısı formülünden bulacağız. B sütunun tamamından ne kadar dolu hücre var onu tespit ediyoruz. 720 tane kelime, 720 tane hücrenin dolu olduğunu söylüyor. İlk satırdaki kelime benim bulacağım kelime olmadığı için bundan bir tane çıkartıyorum. Eksi 1 dedikten sonra 719 tane kelime olduğunu görüyorum. Bunu niye yaptım? Çünkü üst limiti buradan belirleyeceğim. Alt limitimiz zaten 1 olacak. Yani 1 ile 719 sayılar arasında rastgele sayılar üretecek ve bundan sonra da düşey ara formülüyle ben buradaki kelimeleri şuradaki sayıya, şu sayfaya getireceğim. Birinci kelime ve ikinci kelime şeklinde getirmiş olacağım. Buraya da bir isim verelim. Buraya tıkladıktan sonra formüller, ad tanımla dedikten sonra buradaki A1'e, veriler A1'e ne yapalım? Üst limit diyelim. Üst limit dedikten sonra parantez enter'a basalım. Yani 719 tane kelimem var. Daha sonrasında birden başlayarak aşağıya doğru çekeyim.
Bunlara birer tane sıra numarası vermiş olalım. En sona geldikten sonra hepsinin kopyalandığını görüyoruz. Daha sonrasında buradaki otomatik doldurma seçeneklerine geldikten sonra doldurma serisi deyip serimizi tamamlıyoruz. Yani her satıra bir tane numara verilmesini sağlamış oluyoruz. Şimdi gelelim eş anlamlı kelimeler kısmına. Ne yapacağız burada? Birinci kelimemizi buraya yazacağız. İkinci kelimemizi buraya yazacağız. Bunu da düşey ara formülüyle kullanacağız. Düşey ara formülünü kullanmak için ne yapacağız peki? Buraya bir tane sayı yazmamız gerekiyor. Ne yazmamız gerekiyor? Hatta bu sayfada yapalım. Buraya bir tane sayı yazalım. Ne yazalım? 25 yazalım. 25 yazdıktan sonra buraya verileri getirmeye çalışalım. Ne diyelim? Eşittir diyelim. Düşey ara diyelim. Aranan değerimiz bu olsun. Tablo dizisine geldikten sonra veriler kısmına gidiyorum. A'dan C sütununa kadar olan kısmı seçiyorum. Noktalı virgül koyuyorum ve ikinci sütundaki değeri bana getir dedikten sonra parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi 25. satırdaki kelime ama. Bakalım 25. satırdaki kelime ama. Ama daha doğrusu bunu da şapkalı A yapalım. Daha sonra aynı formülü kullanarak bu sefer 3. sütundaki veriyi alalım. Aynı formülü yapıştırdım. Yine aradığım değer 25. Aralık veri A ile C sütunları. Bu sefer 3. sütundaki yani C sütundaki değeri getirmesini istiyorum. Gördüğünüz gibi ama ve kör kelimelerini bana getirdi. Gelelim bunu ne yapalım? Rastgele arada formülüyle yapmaya çalışalım. İlk önce bunu bir geliştirici ile yapalım. Yani bir makro atayalım. Makro kaydet diyorum. Rastgele arada formülü şeklinde de isimlendirmiş olalım. Ne yapayım? Geleyim buraya eşittir diyeyim. Eşittir dedikten sonra rastgele arada dedikten sonra parantezimi açıyorum. Rastgele arada formülü bazen biraz uzun olunca yazamıyoruz. Alt limitim 1 olsun. Noktalı virgül koyuyorum. Üst limit de demin en çok, yani daha doğrusu kaç tane kelime olduğunu buldurmak için bağlı değer dolu sayısı formülünü kullanarak hücrenin birine bir şey yazdırmıştık. Nereye yazdırmıştık? Veriler kısmında A1 hücresine yazdırmıştık. Buraya da ne isim vermiştik? Üst limit ismini vermiştik. Tekrar bu sayfaya geleyim. Eşittir diyelim. Ha, bu arada formül makromuzu kaydettiğimiz için işlem uzamasın diye tekrardan makromuzu silelim. Tekrardan yazalım. Makro kaydet diyelim. Rastgele arada makrosunu kaydetmeye başladık. Buraya tıklıyorum. Eşittir diyorum. Rastgele arada dedikten sonra iki defa tıkladıktan sonra alt limit 1 diyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Üst limiti belirlemek için tanımlamış olduğum adı bulmak adına F3'e bastıktan sonra üst limite tıklayıp parantezimi kapatıyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı?
218 buldu. Daha sonrasında ben kaydımı durduruyorum. Şimdi kaydettikten sonra bunu bir makro projesi olarak kaydetmem gerektiği uyarısı geliyor bana. Bunu daha sonrasında makro dosyası şekline getirmemiz gerekiyor. Buraya sağ tıklıyorum. Makro ata diyorum. Rastgele arada makrosunu seçtikten sonra tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi her tıkladığımda buraya herhangi bir sayı getiriyor. Rastgele bir sayı getirerek buradaki eş anlamlı kelimeleri benim karşıma çıkartıyor. Kelime getir diyorum. Kelime getir diyorum. Her seferindeki buradaki sayı değiştiği için ne yapıyor? Düşey ara formülü de her seferinde rastgele bir şekilde buradan kelimeler getirerek benim eş anlamlı kelimeleri çalışmamı sağlıyor. Rastgele arada formülü basit bir kullanımla bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenerek yorumlar yapmayı ve kanalımı tavsiye etmeyi unutmayın. İyi günler diliyorum.